Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar ben kafa topu hesabım değil. Benim kafa topu hesabımı size göstereyim. Benim kafa topu hesabım gerçek şu. Benim kafa topu hesabım şu. Slayer 21 350. Benim gerçek kafa topu hesabım bu Slayer 21 350. Karanlık Lord var, Efsane Jack var. Yani bayağı bir karakter var. Arkadaşlar benim gerçek hesabımda olan karakterler şu. Kara Şövalye ve şunun ismi neydi? Mavi Ejder aynen. Bir de şeyler vardı. Başka ne vardı? Karanlık Lord falan. Hem burada gözükmüyor. Tamam. Karanlık Lord vardı zaten şeyde gördüğünüz gibi. Bir de Efsanevi Jack vardı da o nerede? Efsanevi Jack. Yani ben güzel olan karakterleri söylüyorum şu an. Neyse arkadaşlar bir maç atarız. Aa, maçın oyuncusu, hemen girelim. Niye girdim ya ben, keşke elmasım olup da girseydim. Neyse. 4 dedim. 4'ten sonra ne desem 1 artı bir daha 1. Tamam güzel. Şimdi kaça bassam 4 desem ne çıkar? Zaten burada sadece kostüm paketi çıkıyor fazla. 4 dedim de yine 4. Tamam bu sefer 2 hep 2 de çıktı çünkü. Aynen. 1. Aynen tertemiz. Şimdi 3 dedim. Keşke 4 deseymişim ya. Yine 3 dedim. Oh sonunda. 4 çıkma. Ya 15 elmas yok ya. Neyse ben video izleyip geliyorum arkadaşlar. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar geldim. 15 kadar gitmeye çalışacağım. Gidersem giderim. Zaten çok da güzel bir şey gelmedi. Bir şeyler gelmedi. Yine bir diyeceğim. Çıkması güzel. Oy temiz. Neyse. Bak. Bu sefer yine 3 diyeceğim. Keşke bir deseydim ya. Neyse arkadaşlar bu kadar. Daha yapmayalım. Neyse karlı çıktım. Aa 15 elmas almışım. Bir eklem 15 elmas. Neyse güzel. Evet arkadaşlar. 3 tane gözlük kötü değil ki. Ne? Dürbün gözlük tamamlanmış. Güzel güzel. Başka ne var? Başka bir çöp yok. Tamam.
Kostüm paketi. Ben niye yavaşlatarak yaptım? Kabuk kuyruk güzel. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir maç daha yapayım. Girdim. Ya ben evet arkadaşlar, ben bir de benim hesabım Slayer 21530 ya ben bir de laptop'tan oynuyorum. Sadece laptop'tan video çekemediğim için telefondan çekiyorum. İşte telefondan da hesaba giremiyorum şu anlık. Tamam. Rakibimiz zor değil aslında ama boyu büyük. Ne yapsak? Oy tertemiz tertemiz. Lan senin sana şöyle atar mıyım? Yok. İki tane oldu. Heh. İki tane. İki tane gol attım bile. Ben de ona basacaktım ama. Ben seni böyle bir dondurayım. Temiz bir golümü atayım. Güzel. Üç elmas verip yine dondurayım. Yine golümü atayım mı? Atayım mı? Atamayayım. Sen bir kafa basmıştın, ben de basayım. Aynen temiz gol. Yerden. Yerden. Arkadaşlar laptop'tan oynamak bence daha kolay. Yani bilgisayardan, PC'den oynamak daha kolay. Çünkü tuşlara aynı tuşa basabiliyorsunuz ya. Ama dört tuşa birden basamıyorsunuz. İşte o kötü bir tek. 5-2 yaptım konuşurken. Ya yerden yer misin? 7 temiz gol. Şöyle bir zıplayıp temiz atarsam. Oy çok güzel. Gel bakayım. Ben sirenle Allah'tan yani karşımıza gelen rakip yani biraz daha kötü, biraz kötü oynuyor. Yoksa ben sirenle o kadar şey yapmam yani. Sirenle o kadar atak yapmam. Bu yüksek biri gelse hiç yapmam. Oy tertemiz attım ama. Dur. Heh. Sana şöyle atamam tabii ki de. Ya siren de düşük, 37 güç. 37 güç bile değil ya, 27 güç. Yani benim en az karanlık lordum 86 güçte falan. Bir de ben şeyi alacağım. İsmi neydi? Full takım setini giyeceğim. İşte bu hesap 27 güç yani. 27 güç ne ki? Gerçi karşıya gelen takım ne? Yani karşıma gelen rakip de o kadar da güçlü değil. Neyse arkadaşlar, bu reklam bitsin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar. 244, 2x artı 500. Tamam ya. Kısa bir hesaplama yaptım. Seviye atladık. 20 seviyesindeki karakterleri görebilir miyim? Neyse. Güzel güzel. Sibercek de açılmış, tertemiz. Medusa gelmesin, ben başka bir şey istemiyorum. Şimdi maçın öncesi oynarsam ne olur? Kötü olur. Tamam anladık. Arkadaşlar ben maçın öncesine gireceğim.
Aa, reklam mı? Tamam. Arkadaşlar ben reklamı izleyip geliyorum. Arkadaşlar reklamı izledim de. Ha tamam. Arkadaşlar şimdi ben ne diyecektim ben? Ha, reklam izlediğim için bir tane reklam hakkım olur artık yani. Yine bir diyeceğim. Bir desem mi? 4 diyeceğim ya. İnşallah inşallah. Ha. Allah'tan bir basmamışım ha. Hep 4'te geliyor galiba. Keşke 3 deseydim de. 3 kötü ya. Niye 3 deseydim ki? Tahmin etme inşallah. Hadi. 2 de çıktı bu sefer. Ya. Dur 20 elmas vereyim. Bir daha çıkarsa şey veririm. İsmi neydi? Reklam izlerim. Tamam. 4. Hep 3 kart 2 3 öyle 6 diyor ya. İsmi neydi? Video kaç dakika olmuş? 7 dakika mı? Ben bir şey çekmedim ki, nasıl 7 dakika oldu? 1 desem. Yine 1 desem. Yine 1 desem. Bu sefer 4 desem. Ya 1 diyecektim ya. Neyse reklam izleyip geliyorum. Neyse reklam bitti. Şimdi neyse en güzel ödül aldım yani 5 bu zaman. Kaça basarsan basayım. Nadir paket verecek. Mesela 2'ye bastım. Daha kötüsünü verdi ya. Ha. Şimdi ben bir tanesine basacağım. Kırmızı kart çıkacak, ondan hiç gerek yok. 7 bu zaman ne işime yarayacaksa. Gerçi yarar değil mi? Bir büyük kale çok işime yaradı valla. Kaplan kuyruk kötü değil ya. Güneş gözlüğü ne alaka? 6 tane yaptım bile. Kaplan kuyruğu da 4 tane yaptım yani. O da bir şeydir. Ne diyor? Siyah beyaz forma. Hop hızlı açayım ben. Bu kadar mıydı ya? Başarı seviyesine ulaş. Bir sürü şey geldi. Bir sürü dediğim sadece bir şey geldi de. 10 mu? 29 oldu. Arkadaşlar bu video 10 dakika olsun. Dur ne oldu, etkinlik mi bitti? 35.000 mi? Bir şey diyeceğim. Bu da düşük seviye değil mi? O zaman bu yenilendiğinde şey olacak. Bu yenilendiğinde de ilk başta şey verecek galiba. Ne veriyordu? İkincide 100 elmas. Yedincide falan yani 50 kart verecek şey kart. Neydi ya ismini unuttum. 150 puan mı? Aa, güzelmiş. Puan ustası. Aa, yeni bir tane daha mı geldi? Ya ben ama artık kat puanla kasmıştım. Ödül 5000 için.
18 puan, 66 puan. 80 puan yaparız ya, sıkıntı yok da. Bu sefer çok çok iyi mi diyeceğim de. Yok, daha kötü değiller. Yani. Ben en fazla bir yani 300 kasarım da. Ya ne 300'ü geç ya. 1500 toplamda Satın al diyor. Harca dese zaten yani. 3900 oldu. 150 kart. 63 yaşında hiç güzel değil. Lucas, ben bu karakteri biliyorum. Basketbol setine en fazla yakışan karakter galiba bu. Ya video kaç dakika oldu ya? Ya boş ver ya, 10 dakika oldu hala. Boş ver Lucas'ı Mukas'ı ya. Gel. Bu maçı yapalım, bitiriyorum. Ben de ne kasmışım? 300 puan var ya. 300 puan bu karakterle kasmak zor. Ben diğer hesapta 300 puan kasamıyorum o karanlık lordla. Bir de PC'den oynadığım için daha da kolay, ona rağmen 300 puan kasamıyorum. Burada telefondan. Ne oldu ya? Lag oldu ama. Dur, çekişmeli maç olacak. Gel bakayım gel. Bu adam çok zıplıyor ama üçgen vuruş bir işe yaramadı. Ya benim kafam karıştı. Ben ne yapayım ya? Atayım onu, yazarım onu. Dur. Ben bu stopa bastım ha, nasıl oluyor? Neyse. Şunu atalım bari. Güzel güzel. O da bir şeydir yani. Ya özel güçleri olmasa bir şey değil. Üf ya. Şaşırmadı ya. Adamın 2x olmasa bir şey yapamıyor ya. Sırf özel güçlerle kazanacak bak. Neyse en özel güçsüz farkı 4 açarım değil mi ya? Ya. İlk başta çok zıplıyordu bu. Adamın bir sürü özel gücü var ya. Gerçi benim de var ama ben boş özel güçleri aldım. Sana şey. Ya ben hiç uğraşmayayım. Bir maçtan çıkayım. Bir maç daha atarız ya. 11 dakika, 13 dakika olsun bırakacağım ya. Ben şu özel güçleri adam gibi yapayım. Ne? Aa, oyun onu şey olarak görüyor. Niye ki? Ne yaptım ki ben? Dur ben de bakayım bir. 5 süper güç. Tamam yaparım ki 5, 10, 15. Bundan vereceğine göre 15, 30. Tamam. O zaman ben süper güce gireyim. En güzel süper güç hangisi? Şundan alıyorum. 6500 çok ucuz lan. Al lan, al al, acıma. 130 menajer parası. İyi. De. Menajer nerede? 20 saat. Aferin aferin.
Şimdi ben ne alsam? Saçma saçma gol yemem için. Yememem için. Yemem şimdi ya. Şuna büyük kafa bitmiş. İlk başlarken şuna ses. 4 saniye, 1 saniye mi? Neyse 2 saniye olsun yeter. Ben zaten bu hesapta çok kasmıyorum. Sadece bu hesapta karakter takviyesi 144 olduğu için kasıyordum. Yani bunda da fazla verdiği için kasıyordum ama ya video 13 dakika olmuş ya. Neyse 15 dakika olsun. Böyle gide gide bu video bir saat olur diyormuş. Zor geldi. Aradaki tek fark benim kuyruğum var bir de gözlüğüm. Ama onun kramponu da şey yani. Ya ben niye şeyi kullanmadım bunu? Neyse şimdi kullanayım, ne olur ne olmaz. Yemedi. Sen yer misin yemezsin tabii. Dur, kullan kalecim var iki tane, hayırdır. Lan onu da yemez. Ne yaptım lan ben de hani? Lan ben bu sefer özel güç kullandım. Ne oldu? 10. 12 kaç saniye? İki tane bastım, adam iki daha fazla çıktı ya. 3 bir de tüm özel güçleri kullandım. Ya oyun kastı ya. Çok güzel bahane buluyorum. Dur. Girme girme. Ben niye öyle bekliyorum ki orada? Ya top bir... Ya bu ne ya? Ben sandım top onun altından gidip gol oldu ama bir an Leo Messi gibi oynama lazım. Ben nasıl yeniliyorum bu adamı anlamadım. Yine çıkıyorum ya. Bir tane adam gibi maç kazanmıştık sadece. Neyse. Neyse şöyle. Hı? Bakayım. 55. Bu ne ya, vermez. Ultra paket gösteriyor mu? Dur şuna. Andra Andra Andra. Andra forması mı? O ne biçim forma ya? Öyle bir forma şey mi var? Ya ne diyorum ben, XL from bilmem ne diyorum. Neyse evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Gerçek hesabım daha iyi ama. Hadi bay bay.